Şutları toparladı, çalımları toparladı, mentali baştan aşağı toparladı. Leroy Sané ile Galatasaray'ın yeni yıkıcı balyozu sağ kanadı. İlginç bir özelliği var Sané'nin. Sonradan açılıyor. Açılış maçındaki Antep deplasmanında kaçan pozisyonları zemine bağladık. Ama haftalar geçtikçe acaba soruları sormaya başladık. Eski pas kanallarını göremiyor, çalımlarını izleyemiyorduk. Ligde ilk sekiz maç bir gol bir asist oynadı. Ama bu zaten Leroy tarzıydı. City'de ilk on maçta bir gol dört asist yaptı. O sezon on dört gol yirmi asistle tamamladı. Bayern'e gidelim. İlk on maç iki gol bir asist. O sezon sonu on altı gol on iki asist. Galatasaray'da Bayern'deki aidiyet sorunu ve mental problemlerden uzak bir görüntü çizdi. Yeniden milli takıma seçilip eski günlerine dönüş sinyali verdi. Üst üste Fenerbahçe, Samsunspor, Antalyaspor maçlarında gol attı. Başakşehir deplasmanında üç puanı o sırtladı. Leroy Sané sezonun ilk yarısı biterken altı gol altı asistle sürati, pasları ve çalımlarıyla dosta güven, düşmana korku vermeye başladı.